I know you're somewhere, somewhere.
Game List kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Ring of Elysium oynayacağım arkadaşlar. Ee, bu oyunu Steam'den indirdim arkadaşlar. Ee, ücretsiz bir oyun. Ee, videonun altında, yani açıklamada e, linkini vereceğim arkadaşlar. Ee, oradan bu oyuna ulaşabilirsiniz. Hemen hazırsak başlayalım. Şimdi tek maç, tek kişilik. Şöyle start diyelim. Arkadaşlar ben burada videoyu keseyim. Çünkü bazen maçı bulması zaman alıyor. Görüşmek üzere. Tekrar aranızdayım arkadaşlar. Ee, biraz zaman aldı maçı bulması. Şimdi burada nereye ineceğimizi belirleyelim. Şuraya inelim hemen. Belirledik. Burada paraşütle, ayrıca bu oyunda paraşütle atlamıyoruz arkadaşlar. Bir yer belirliyoruz haritada. Orada hemen iniyoruz. Evet. Geri sayım başladı. <clears throat> Evet, hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, şimdi geldik. Tıpatıp P U B G'nin aynısı, benzer. Hiçbir şey yok, aynı her şeyi. Hiçbir farkı yok. Şöyle hemen lootları toplayalım. Hemen silahları alıyoruz aynı bir şekilde. Yeleğimizi alalım. Şöyle silahımızı hemen mermisini değiştirelim. Hemen şöyle lootları toplayalım. Kar doksan sekiz herhalde. Bakalım. Şöyle. Dört abi mermisini alalım. Tabancayı atalım ya. Tabancayı işimiz yok. Şöyle. Pompalı gerek yok. Şu, sanki bir ayak sesi duydum gibi oldum.
Şöyle bakalım. Şöyle. Herhalde kimse yok. Şöyle. Ayrıca arkadaşlar bu oyunda bisiklete binebiliyorsunuz. Otomatik. Ee, oyunun güzel bir seçeneği de bisikletinizin olması. Atlayalım şöyle. Bakalım ne var. Herhalde kar doksan sekiz. Evet, kar doksan sekiz. Şöyle hemen benim şansıma kimse de çıkmadı. Bakalım kaç kişi var daha? Var. Epey. kırk altı kişi var daha. Şöyle yukarı çıkalım. Ne var? Şunun mermisini uzatalım ya. Silah sesi duydum sanki ama biz devam edelim. T tuşuna basalım. Bisikletimize binelim. Şöyle hızlıca gidelim. Tekrar açalım. Sesleri geliyor.
Devam edelim. Şöyle biraz hareket çekelim. Bisikletle. Şöyle hop. Hop. Çok güzel oldu. Devam edelim. Ateş sesleri geliyor hala. Hepsi kapışsın. Sona kalanları ben avlarım. Şöyle gidelim. Herhalde bana sıktı arkadaş. Şöyle devam edelim. Sen beni daha görene kadar. Bana sıkıyor ama göremiyorum. Şöyle eğileyim bakayım. Araba var orada. Gördüm, motor mu araba mı? Tam belleyemedim ama. Bana sıktığını hissettim ama. Şöyle. Şimdi biz ilerleyelim ya. Hızlıca gidelim. Hayır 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 hayır. Şöyle ilerleyelim. Şansımıza feribot geldi. Hemen hızlıca gidelim. Şöyle alana doğru. Şöyle.
kırk bir kişi kaldı. Kendimi saymıyorum. kırk bir, kırk bir kişi kaldı arkadaşlar. Hızlıca. Of, kötü sıkıyor ya. Kim sıkıyor? Bana sıktığını hissettim ama göremedim. Devam edelim. Evet, feribot az hasar görmüş. Evet. Halen ateş ediyorlar. Evet, bu tarafta. Şöyle devam edelim. Evet, bir kişi geliyor gördüm. Gel bakalım, gel gel gel, bu tarafa doğru gel. Bu tarafa doğru gel. Ya bu tarafa doğru gelseydin. Nereye gitti o? Karşıya doğru mu gitti? Evet, karşıya doğru gitti. Herhalde alan oraya daralacak. Devam edelim. Şöyle devam edelim. Burada kapışıyorlar herhalde. Sesleri geliyor çünkü de. Devam edelim de. Hızlıca. Hayır hayır hayır. Alan dışına çıkmayalım. Alan daralmak üzere zaten. dört dakikası var daha. Hemen şöyle devam edelim. Neyse biz çatıya çıkalım hemen.
Ha, anladım. Bakalım. Gördüm ama nereye gitti o? Keşke taramalıyla sıksaydım ya. Oo. Sakin ol abi ya. Sakin ol. Sakin ol dayı. Bana sıkıyor görüyorum da. Hızlıca loot basalım ya. dokuza. Geldiği an indirelim. Gel hadi. Ne oluyor ya? <laughs> Başıma yıkacak. Hadi çık bakayım. Çıkmadığına göre. Çıksana. Nereden sıktığını görsem mi? Dışarıdan sıkıyor herhalde. Buradan bir yerden sıkıyor. Hadi bekliyorum. Sattı herhalde. Ne yapıyorsun be? <laughs> Anca bomba atar. Gel hadi içeri gel. İçeri gelsene. Arkadaş. Böyle ölürsün. Evet. Bir kişiyi hallettik. Şöyle. Bakalım başka kişi var mı? Evet, sis atmış arkadaş. Şöyle ekle. Şöyle ekleyelim hemen. Uzun şarjörü de alalım. Daha yeteri kadar var. Evet, yeterli bu kadar. Şimdi hemen yere bırakalım. Şöyle hemen cam basalım. Az kalsın bizi öldürecekti ya. Ama yanlış yere bomba attı. Tam dibime attı ama işlemedi. Şöyle hemen. Tamam, güzel. Şimdilik bir killimiz var. Kimse, aa, alan daralacak. Yanlış yerde açtık bisikleti ya. Hızlıca şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Airdrop düştü. Şöyle devam edelim. Evet. Bir kişi daha vurduk. Sanki bire geçti. Airdrop mu düşüyor? Ha, airdrop düşüyormuş. Evet, onu daha vurduk. Şöyle devam edelim. Bana sıkıyor herhalde arkadaş. Şu eve girebilirsek hemen. Şöyle girelim. Bana sıktığını gördüm ama nereden?
Şöyle mermilerimizi değiştirelim. Evet, bunu da indirdik. üç iki çok güzel gidiyoruz. Hemen cam basalım. Haydi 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 hızlı. Canı basalım hemen. Evet. Herhalde. Evet, patlayacak diyor bura. Başka kimse var mı? Hemen adamın lootlarını alalım. Bir dakika, hemen yanlış. Dur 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 bakalım. Bir şey yokmuş ya. Tamam. Şöyle. Hızlı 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 hadi. Şöyle devam edersek. Şöyle hemen hızlıca gidelim. Az kaldı, haydi. Evet. Kurtulduk. Hadi. Devam edelim. Kaç kişi kaldı? on yedi diyelim. Evet. Helikopter gelecek arkadaşlar. Ee, bu oyunun amacı helikoptere binip kurtulmak buradan. Mesela dört kişi, en fazla dört beş kişi alıyor helikoptere. Alabildiği kadar aldıktan sonra hemen biniyorsunuz helikoptere, kurtuluyorsunuz. Diğer kalanlar kişi, e, diğer kalanlar ölüyor. Oyunun amacı bu. Bakalım biz kurtulabileceğiz mi? Hızlıca devam edelim. Şöyle helikopter geliyor. Evet. Gelmek üzere. Of, kötü sıktı ya. Haydi be. Öldük arkadaşlar <laughs> maalesef. Lobiye dönelim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, kanalıma e, abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gör- görüşmek üzere arkadaşlar.